Resulullah Aleyhisselam diyor ki, Buhari'de geçen bir rivayettir. Eğer bir toplum içinde yayılan münkeri önleyebilecek kadar iyiler kalabalıkken, bence bu çok önemli bir ayrıntı. İyiler bir toplumda kötülüğü önleyebilecek kadar kalabalıkken önlemiyorlarsa o zaman Allah'ın göndereceği bir musibet umumi olur, hepsini içine alır. Ha şöyle bir şey olabilir. İyiler azdır. İyiler çok güçsüzdür, zayıftır. Tabii bir şey yapamaz. Ne yapabilirsin? Mekke'de Müslümanlar ne yaptılar? Mekke'de Müslümanlar sadece kendilerini korumaya çalıştılar. Koruyabildikleri kadar. Birçoğu iman etti, iman ettiğini bile söyleyemedi. Ama bu olay nerede geçiyor? Medine'de geçiyor. Medine, bizim yani. Eğer hala bize ait olan yerde de iyiler kalabalık ve güçlü oldukları halde kötülüğe bir dur demiyorlarsa kötülük herkesi içine alacak hale gelir diyor Peygamber Aleyhisselam. Ve Allah katında, dünyada başımıza gelen musibetler hariç bir de Allah katında hesap var.